Bölüm 100. Yemek yeme usul ve adabı. Hadis 728. Ömer İbni Ebu Seleme, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu: Besmele çek ve önünden ye. Hadis 729. Ayşe, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Biriniz yemek yerken besmele çeksin. Şayet yemeye başlarken besmeleyi unutursa Bismillahi evveluhu ve ahirehu. Baştan sona kadar Bismillah desin. Hadis 730. Cabir, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Eve gelen bir kimse eve girerken ve yemek yerken besmele çekerse şeytan tüm yardımcılarına şöyle der: Burada ne geceleyebilir ne de yemek yiyebilirsiniz. Eğer o kimse eve girerken besmele çekmezse şeytan adamlarına geceyi geçirecek bir yer buldunuz der. O kimse ve aile halkı yemek yerken besmele çekmezse şeytan kendi adamlarına hem barınacak yer hem de yiyecek yemek buldunuz der. Hadis 731. Huzeyfe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir sofrada bulunduğumuzda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başlamazdan önce elimizi yemeğe uzatmazdık. Günlerden bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir sofra başında bulunurken bir kızcağız geldi, sanki itilircesine elini yemeğe uzattı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun elini tuttu. Sonra bir bedevi geldi. O da arkasından itilirmiş gibi yemeğe elini uzatınca Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun da elini tuttu ve şöyle buyurdu: Besmele okunmaksızın başlanan bir yemeğe katılmayı şeytan pek arzu eder. Bu yemeğe katılmak için bu kızcağızı getirdi. Fakat ben elini tuttum. Bu bedevi vasıtasıyla yemeğe katılmak için bu bedeviyi getirdi. Onun da elini tuttum. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki şeytanın eli bunların eliyle birlikte elimdeydi. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem besmele çekip yemeğe başladı. Hadis 732. Sahabi Umeyye İbni Mahşi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında birisi yemek yiyordu. Adam son lokmaya kadar besmele çekmedi. Son lokmayı ağzına götürürken Bismillahi evveluhu ve ahirehu, baştan sona kadar Bismillah dedi. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem güldü ve şöyle buyurdu: Şeytan onunla birlikte yemek yiyordu. Adam besmele çekince şeytan yediklerini kustu. Hadis 733. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabından 6 kişiyle birlikte yemek yiyordu. Bu sırada bir bedevi geldi ve yemeği 2 lokmada bitiriverdi. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Şayet o bedevi besmele çekseydi yemek hepinize yeterdi. Hadis 734. Ebu Ümame'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sofrasını kaldırdığı zaman şöyle derdi: Ey Rabbimiz, sana tertemiz duygularla eksilmeyip artan, o huzurundan geri çevrilmeyip kabul edilen sayısız hamd ile hamd ederiz. Hadis 735. Muaz İbni Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kimse yemek yedikten sonra bana bu yemeği yediren, kuvvet ve gücüm olmadığı halde bu yemekle beni rızıklandıran Allah'a hamdolsun derse geçmiş günahları bağışlanır.